OpenAI şirketinin yeni ürünlerinden bir tanesi DALL. E 2, yapay zeka teknolojisi kullanarak üretim sürecinde tasarım ve üretim maliyetlerini azaltan ve bu sayede işletmelere avantaj sağlayan bir uygulamadır. Bu uygulama OpenAI tarafından geliştirilmiş ve son derece yüksek çözünürlüklü görüntüler üretme yeteneğine sahiptir. DALL. E 2, daha önce görülmemiş bir tasarım özgürlüğü sağlar. Örneğin kullanıcılar sadece sözcüklerle tanımlanmış bir konsepti tanımlayarak bile uygulama tarafından tam olarak anlaşılabilir ve bu konsepti gerçek hayatta kullanabilecek bir nesneye dönüştürür. DALL. E 2 birçok farklı sektörde kullanılabilir. Örneğin moda endüstrisinde bir kıyafet tasarımı için kullanılabilir veya mobil tasarım için kullanılabilir. Ayrıca reklam ajansları ve pazarlama şirketleri müşterilerine daha yaratıcı ve etkili bir kampanya sunmak için DALL. E 2'yi kullanabilirler. Şimdi gelin uygulamamıza bir göz atalım. Ben hemen uygulamayı açtığımda böyle bir arama kısmıyla karşılaşıyorum. Buraya Üsküdar balık ekmek yazıyoruz. Böyle bir dolma süreci var. Yani yapay zekanın kelimeleri bir anlam kazandırıp işleme süreci var. Biraz bekledikten sonra çıkan sonuçlar böyle. Yani bunların hiç var olmamış, hiç çekilmemiş fotoğraflar olması tabii ki biraz şaşırtıcı, biraz ürkütücü, biraz da çok büyük bir iş kolaylığı. Ben internette onlarca aynı fotoğrafı aratacakken, bulacakken, indirecekken bana hiç var olmamış fotoğraflar verebiliyor. Hemen başka bir şey deniyoruz. Mutlu öğrenciler yazalım. Yine bir yapay zekanın burada bunu işleme süreci var. Onu bekliyoruz. Evet, çıktı sonuçlar. Sonuçlar çok kötü bu arada. Yani insan yüzünü işleme konusunda çok başarılı değil. Gördüğümüz gibi çok büyük hatalar var. Fakat yine de gelişir. Tabii ki gelişecek. Ama bu gördüğünüz fotoğraf gerçekten çok güzel işlenmiş. Bir de anlamsız bir şey yazalım. Bakalım ikisi arasında nasıl bir denklem kuracak. Çikolatalı maymun yazmak istedim ben. Yani iki anlamsız birbiriyle bir anlama gelmeyen, çok fazla bir anlama gelmeyen bir cümle. Çikolatalı maymun, yani aslında hiçbir şey ifade etmiyor. Evet, sonuçlar sadece çikolata fotoğrafları, oval çikolata fotoğrafları verildi. Maymuna dair hiçbir şey olmadığı için bir de maymunlu çikolata yazıyorum. Belki ilk kelimeyi baz alıyordur. Düşünce yapısını öğrenebilmek adına. Sonuçları bekliyorum.
Evet, gördüğümüz gibi yine çikolatalar çıktı. Şimdi DALL E 2 ile ilgili biraz daha bilgi edinelim. DALL E 2'nin sadece işletmelerle değil, aynı zamanda tüketicilere de faydaları vardır. Örneğin özelleştirilmiş bir eşya satın almak isteyen bir müşteri DALL E 2'nin sağladığı tasarım özgürlüğü sayesinde tam olarak istediği her şeyi elde edebilir. DALL E 2 son derece yararlı bir uygulama olmasına rağmen yapay zeka teknolojisinin kullanımı tartışmalara da neden olabilir. Örneğin bu teknolojinin kullanımıyla birlikte insan iş gücüne ihtiyaç azalabilir ve bazı mesleklerin kaybolmasına neden olabilir. Sonuç olarak DALL E 2, yapay zeka teknolojisinin ilerlemesi ile birlikte ortaya çıkan son derece yararlı bir uygulamadır. İşletmelerin ve tüketicilerin tasarım özgürlüğünü arttırarak daha yaratıcı ve verimli olmalarına yardımcı olur. Ancak yapay zeka teknolojisinin kullanımının sosyal ve ekonomik sonuçları hakkında da düşünmek gerekmektedir. Geçen gün çekmiş olduğum ve düzenlemiş olduğum bu fotoğrafı DALL E 2 yardımıyla yeniden yaratmaya çalışacağız. Burada iki seçeneğimiz var. Edit Image ve Generate Variants. Biz varyasyonlar yaratmak istiyoruz. Yani başka şekilde nasıl görünebilirdi gibi bir varyasyonları yaratmaya çalışıyoruz. Burada biraz bir bekleme sürecimiz var. Tabii yine internet hızınıza göre o an DALL E 2'nin biraz daha uygulama içindeki yoğunluğuyla ilgili bir bekleme süremiz var. Evet, şimdi yapay zeka işlemeye başladı fotoğrafımızı. Bakalım bize nasıl sonuçlar çıkaracak? Ben de merakla bekliyorum. Evet, sonuçlar çıktı. Birincisi orijinal fotoğrafımız böyle görünüyor. Bu gerçek bir fotoğraf çekimi. İkincisi işlemiş olarak çektiği ikinci. Bu da üçüncü fotoğrafımız. Dördüncü fotoğrafımız ve beşinci fotoğrafımız. Sonuçlar bu şekilde. Bence kötü değil.
Yarattığı fotoğrafların hiç çekilmediğini düşünürsek bu bence güzel bir performans. Ben DALL E 2'yi çok beğendim. Sizin görüşleriniz nelerdir?